Selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi Minecraft serimize devam ediyoruz. Bugün karşınızda ne yapıyorum? Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi benzin istasyonu yapıyorum bugün arkadaşlar. İnşallah video güzel olur. İşte iftarımızı da açtık. İnşallah sizin Ramazan tuttuğunuz oruçlar da kabul olur inşallah. Bu mübarek günde namazımızı kılıp inşallah Kur'an'ımızı okuyalım. Arkadaşlar dediğim gibi yani çok video gelmeyecek ama yani en az haftada bir gelecek. Neyse ki haftada bir atabildim bugün. Yani bugün yayınlarım diye düşünüyorum. Ya yarın yayınlarım ya bugün ama büyük ihtimalle bugün yayınlarım. İnşallah video güzel olur arkadaşlar. Sizinle beraber bugün benzin istasyonu yapacağım. Hep şöyle gitmek istemedim. Artık arkaya başlayacağım yani arkaya yapmaya. Dediğim gibi ben yine Hüseyin'in yani Hüseyin Alacahan'ın kanalın linkini açıklama kısmına koyarım. Oradan gidip abone olabilirsiniz ve arkadaşlık kanallarda da var. Onu bir şöyle 130 abone yaparsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman lafı çok uzatmadan hadi yavaştan başlayalım video arkadaşlar. İyi seyirler dilerim size.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 1 saat 4 dakikamı, yani yaklaşık olarak 1 saatimi alan benzin istasyonumuz tamamlandı. Ben bu kadar yoracağını tahmin etmiyordum. 45 dakika yani hatta 30 dakikada biter düşünüyordum. Aslında bitiyordu. Arkadaşlar şuranın ayrıntısı beni çok yordu. Gerçekten oranın ayrıntısı beni çok yordu. Ondan dolayı bayağı bir geciktim. Ama değdi diye düşünüyorum. İstiyorsanız dıştan bir görünüşüne bakalım. Şöyle. Güzel. Benzin istasyonu yaptım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben spor sahaları yapacağım derken benzin istasyonu demiştim. <laughs> Ve gördüğünüz gibi benzin istasyonumuzu da yaptık güzel bir şekilde. Bir bakalım istiyorsanız. Burada işte arabaların park edebileceği için, park etmeleri için şöyle güzel bir siyah şeyle kapladım. Sonra şunlarda sanki benzin varmış gibi diye düşünebilirsiniz. Çünkü modsuz olunca tabii böyle şeyler yok yani, böyle çeşme falan. Ben şimdi yanlış yapmış. Bir dakika gençler. Abi bir dakika, şurayı takmamışım. Hemen halledilir. Hemen şurada. Neden unuttum ben de bilmiyorum. Evet, güzel. Şöyle güzel bir şekilde yaptık. Sonra bir tane şöyle güzel bir, hani olur ya benzinlerin yanında böyle benzin birkaç şey bulunur, böyle küçük bir yerdir. Ben de orayı benzetmeye çalıştım. İçeri girelim. Yer farklı olsun diye maviden yaptım. Gerçekten bence güzel olduğunu düşünüyorum. Şurada işte kasiyer var. İki tane koltuğu var. Şurada para yeri var. Burada da işte müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacak her şey var. Ben lambalarla döşettim. Sonra camları falan koydum. Öyle yani. Sonra şuralarla süsledim. Bir de şuranın üstünde şöyle güzel bir süsledim. Şuraya da ışık taşı koydum. Zaten açıklamaya ben unutmazsam inşallah koyacağım gençler bunu. Yani neler olduğunu, hangi malzemeler kullandığımı. Şöyle. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şöyle spor sahalarının arkasına yaptım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya eğer bakın 45, hiç bu kadar like istediğimi hatırlamıyorum. 45 like gelirse o zaman daha da sık gelmeye başlayacak bu Minecraft serisi. Bir de 350 abone olursak muhteşem olur. 350 aboneye özelde çok güzel bir videoyla daha karşınızda olacağım. Neyse o zaman arkadaşlar, lafı çok uzatmayalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.